Sayın Hocam, dernek başkanımıza teşekkür ediyorum. Beni şımarttı. Ee, İnşallah e, ben de onun bu övgülere layık olabilirim. Ee, aranızda bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, öncelikle hepinizin ayrı ayrı Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, nice bayramlar yaşamanızı diliyorum. Ee, benden önce e, söz alanların, konuşmacıların hepsi üretimden, sanattan bahsetti. Ben bir Endüstri Meslek Lisesi mezunu değilim. Çanakkale Lisesi mezunuyum. Ama şu anda o kadar pişmanım ki keşke Endüstri Meslek Lisesi mezunu olsaydım. Bu bağlılığı, bu birlikteliği gördükten sonra gerçekten imrendim. Ee, Süleyman abi, abi diyorum, ben Paşa Mahaleliyim aynı zamanda. Ee, mahalle büyüğümdür, abimdir. Ee, üretimden bahsetti. Üretim planlamasından bahsetti Ufuk Başkanım. Ee, gerçekten Türkiye bir plansız üretime doğru sürüklenmiş durumda. Tarımdan sanayiye. Şu anda sanayiye gittiğiniz anda e, çırak bulamıyorsunuz. Suriyeliler bu işi yapıyor. Hayvancılık dediğiniz anda Afganlar olmasa şu anda çoban bulamıyorsunuz. Ki Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren e, Mustafa Kemal Atatürk ve sonrasında da e, devamındaki e, İnönü hükümeti ve devamında planlı ekonomiye yönelik önemli adımlar atıldı. Devlet Planlama Teşkilatı. Ve yaşamın her alanı planlandı. Bunun biri de eğitimdi. Ve eski adıyla sanat okulları, devamında endüstri meslek liseleri de üretime ve planlamanın önemli parçası olarak çok önemli katkı sağladılar. Burada bastığımız yerden tutun da e, pergoleye kadar her şey bir sanat eseri. Bir ham madde sonuçta sanat eseri e, olarak ortaya çıkıyor ve insanlığın hizmetine sunuluyor. Dolayısıyla bu işi yapan sizlersiniz. Bu işin eğitimini veren de gerçekten e, yanımızda e, bir arada olduğumuz çok değerli hocalarımız. Sonuçta insan da bir materyal, insan da bir ham madde, onu işleyen de öğretmenler, eğitimciler. Ne yazık ki bu plansızlık günümüze kadar geldi ve bin dokuz yüz seksen yirmi dört Ocak kararlarıyla birlikte de Türkiye hızla bir tüketim ekonomisine doğru savruldu. Siyaset yapmak için söylemiyorum, bu bir tespit ve bundan sonra hepimiz bunun farkına varmalıyız. Ufuk Başkanım, Ziraat Odası Başkanı olarak tarımdaki e, insan yaş ortalamasını söyledi. Ben de tekrarlayayım, elli altı. Şu anda elli altı yaşındaki insanlar ne kadar çok teşvik etseniz, ne kadar çok destekleseniz de üretmek isteseler dahi on yıl sonra o fiziki gücü bulamayacakları için üretimden kopacaklar. Ve şu anda tarım nüfusu yüzde on üçlere falan düştü. Ve bunlar da kent yoksulluğunu, kentteki sorunları da e, artırdığını hepimiz biliyoruz. Bu çözüm artık siyaset mekanizması. Bunun sağına soluna bakmadan, e, hiçbir ayrım gözetmeksizin hepimizin buna kafa yorması zamanı geldi geçiyor. Tren kaçıyor. Bu anlamda meslek liselerine Ve meslek mensuplarına çok ciddi ihtiyaç var. Bu boşluğu dolduracak olan da tekrar köy enstitüleri başta olmak üzere, sanat okulları başta olmak üzere gerçek anlamda sanatçı yetiştiren, ara eleman yetiştiren eğitim kurumlarına ihtiyaç var. Dolayısıyla siz hocalarımıza da bu anlamda çok ihtiyaç var. Ben sözü fazla uzatmayayım. Ee, bayramınızı tekrar kutluyorum. Sevdiklerinizle bir arada barış içinde, huzur içinde, sağlıklı, mutlu bayramlar diliyor, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.